Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Toji arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, arkadaşlar son oyuncu ile bir şey, bir şey, bir şey video çekeceğim. Arkadaşlar hani bu şimdi hani bazıları böyle son oyuncu yapım, yapımcılar işte böyle skin gerçek seçiyor ya, işte onun skin'i kullanmadan farklı skin kullanmayı göstereceğim size. Arkadaşlar ilk önce burada Nova skin'e giriyorsunuz. Tamam mı? Arkadaşlar istediğinizi yapabilirsiniz. İstediğiniz böyle yandan. İstediğinizi arkadaşlar ben ben neden seçmiştim bunları, ben, ben bunu kullanacağım. Arkadaşlar işte, işte, işte seçtiniz ya, save diyorsunuz. Buraya bir isim veriyorsunuz ve bunun isim de Steve olacak. Save diyorsunuz. Kapat bunu, kapat. Download diyorsunuz arkadaşlar. Bakın geldi. Şimdi bunu hemen şöyle atıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bakın bu böyle üçgen gözüküyorsa şöyle Steve. Şu an bu oldu arkadaşlar. Zaten ben bir tane yapmıştım. Şimdi onu sileceğim. Yani çıkaracağım. Bakın. Buraya arkadaşlar. Buraya bunu yazacaksınız arkadaşlar. Bunu. Bakın. Videoyu durdurup yazın iki dakika hemen. Böyle bekleyeyim de. üç, iki, bir, sıfır. Tamamdır. Bakın neden ben burada yapmıştım. Da burada Umut'u rastgele yapmıştım. Yani isim isim var saymayın he. İsim falan değil, isim falan değil. Entity. Bakın zaten ben burayı yapmıştım. Sizin için bunu çıkaracağım. Biraz çıkaracağım derken şöyle ismini şöyle bir tane daha yiyeceğim ki saymasını. Şimdi bunu atıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi bakın. Arkadaşlar yalnız şimdiden diyeyim. Seçtiğiniz şey şeyin yani bunu yapmanız için sonra önce giriyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Resource Pack diyorsunuz. Yani pack'iniz olması gerekiyor. Ve pack'e girdiğinizde Assets'e giriyorsunuz. Minecraft'a giriyorsunuz. Tester diyorsunuz. Arkadaşlar burada entity yoksa indirin. Burada entity olması gerekiyor. Entity, entity bir tanesi. Burada entity klasörü yoksa asla asla yapamazsınız. Yani şöyle yapmayın. Mesela ben biliyorum. Önce aldığınız, tamam mı? Bir çalışmıyor mesela. Entity var onda. Onu alıp bunu dosya içine atmayın. Yani çalışmıyor. Ben denedim öyle bir şey. Ama çalışmıyor. Başta bekle yapmayın. Şimdi burada Steve yok. Değil mi? Şimdi arkadaşlar bunu buraya atıyorsunuz. Bunu yeniliyorsunuz arkadaşlar. Bunu bu sayfayı kapatıyorsunuz. Şimdi buradan bunun artık işimiz yok arkadaşlar. Bunu kapatabilirsiniz. Şimdi bunu da böyle indirelim de bir. Heh. Sonra buradan sonuncuya giriyoruz arkadaşlar.
Oyna diyoruz. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar, durun. Tabii ben yapmıştım. Şimdi yaptığım şeye yapacağım. Şimdi hemen karttan karşınızda gözükecek. Hemen bir açsın. Arkadaşlar neden bu ekranı söylediğim için ben çok kullanıyorum. Bakın arkadaşlar oldu. Şimdi bekleyin. Heh, bakın arkadaşlar oldu. Arkadaşlar bakın. Onu tamam şimdi ona geç mesela, tamam olmadı. Seçtiğiniz dosya peki mesela böyle içinde ya. Hani diyeyim okuyamadınız mesela. Şöyleyken şöyle. Bakın ki hani bir daha alın. Topa deyin. Şimdi bir tane topu böyle. Bakın geliyor. Arkadaşlar mesela ne biliyorum siz bundasınız. Şimdi buna gelmez arkadaşlar. Bunda olacaksınız mesela. Bakın. Buna gözükmüyor mesela. Bakın gözükmüyor hiçbirinde ama tabii bakın. Mesela buna geldiğinizde hemen gözüküyor bakın. Hoppa. Bakın oynayabilirsiniz. Ama tabii şimdi diyeyim arkadaşlar. Mesela kullandınız. Mesela ama şimdi arkadaşlar. Siz, siz sadece görebiliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl diyeyim böyle P U B G oynanır bilir. P U B G'ler böyle bazı config yapıyor ya. M dört on altı config işte işte öyle bir şey yani. Yani siz sadece sadece siz görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece siz görebiliyorsunuz. Ha, görebilenler oluyor. O da ama şöyle, o da şöyle. Şöyle. Arkadaşlar o da şöyle. Mesela arkadaşlar aynı test pack'i kullanıyorsunuz. O da böyle görüyor. Çünkü entity'lerde ondan dolayı görebiliriz, görebilirler. İşte arkadaşlar bu da böyleydi. İstediğiniz teşekkürler. İyi günler, oyunlar, haber almayı unutmayın.